İlk filmde gizli dedektif olarak çete içine sızmaya çalışır. Sokak yarışına katılarak Dominic ile tanışır ve sonra kız kardeşi Mii ile tanışarak ekibe tamamen sızmış olur. Filmin sonunda Dominic yakalamasına rağmen serbest bırakır. İkinci filmde çocukluk arkadaşı Roman ile birlikte uyuşturucu baronu Carter Vero'nu yakalamak için FBI ile sicilinin silinmesi karşılığında birlikte çalışırlar. Üçüncü filmde oynamamıştır. Dördüncü filmde FBI ajanı olan Brian Arthur Braga'nın izin sürmektedir. Bu filmde Dominic de sevgilisi Letty'nin katilini aramaktadır. Bu arada işte Dominic ve Brian birlikte uyuşturucu tesisci seçme yarışına girer ve ikisi de kazanırdı. 5. film, tüm ekip birliktedir ve Brezilya'da sahtekar bir adamın paralarını çalmaktadır. Brian'ın bu filmde bir çocuğu olur. Altıncı film, Letty'nin izini bulurlar ve dünya çapında bir çeteyle mücadele ederler. Brian bu filmde evlidir ve bu şekilde yaşarlar. Yedinci film, Brian'ın ikinci çocuğu doğacaktır. Dominic onun ailesiyle ilgilenmesini istediği için filmin sonunda yollarını ayırırlar.